Barbaros Hayreddin Paşa hatıralarında naklettiğine göre Preveze Deniz Savaşı'ndan önceki gece "Allah'ım, İslam'ı kafirler üzerine kuvvetli kıl, İslam'a nusret ihsan eyle" dedi ve sabaha kadar dua etti. Seher vaktinde ise uyku ile uyanıklık halindeyken bir rüya gördü. Rüyasında oldukları limanda otururken balıklar vardı. Gördüğü balıklardan ikisinin karnı yarıktı. O esnada bir şahıs ata bindikten sonra yanına geldi. Bir peştemal dolusu balığı Barbaros Hayreddin Paşa'ya verip "Bunları Sultan Süleyman'a götür" dedi. Ve giderken de eline bir kağıt parçası sıkıştırdı. Kağıt parçasında "Zafer Allah'tandır ve fetih yakındır. Müminleri müjdele ey Muhammed" yazılıydı. Barbaros Hayreddin Paşa kağıdı okuyup yüzüne sürdü. Uyandıktan sonra ise bu rüyayı zafere dair bir işaret olarak yorumlamıştır.